Çok beğendim. Bunu istiyorum. Ama istersen ikimize de şey yapabiliriz. Daha güzel. Ama bu da çok güzel. Sana da güzel olur.
İkiden bence Uzun elbise.
Çıkar mı? Çıkar. Evet, olur. O da çok güzel.
Sultanım, hoş geldiniz.
Size minnettarız.
Çok kıymetli şeyler bunlar. Allah sizden razı olsun.
Bizi ihya ettiniz.
Güzel günlerde kullanın. Fidan Hatun, ısmarlattığım ipek kumaşlar geldi mi?
Hazırlanıyorlar sultanım.
Güzel, daireme getirsinler.
Sultanım. Ne vakit bitecek çilem? Ne zaman affedeceksiniz beni? Sultanım.
Otur oturduğun yerde. Sultanımızın gözüne görünme.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Sultanım, ne yaptık ki biz?
Bir de soruyor musun utanmadan? Validemiz hasta yatağında acı çekerken siz nasıl eğlenirsiniz?
Sultanım, ben de söyledim. Fakat dinlemiyorlar.
Sen karışma.
Edebinizle oturun. Benim asabımı bozmayın.
Hatice Sultanım.
Neredesin sen Nigar? Neden müsaade ediyorsun böyle şeylere? İşi gücü bırakmış eğleniyorlar. Sesleri bütün haremde duyuluyor.
Ben de bu yüzden geldim sultanım. Derhal alakadar olurum.
İyi. Nigar. Ne bu halin böyle? Bakıyorum haznedarlık yaramış sana. İyice bırakmışsın kendini.
Sultanım, pek iş yapmıyorum haliyle. Bütün gün oturuyorum, o yüzden.
Olmaz öyle. Yemene içmene dikkat et biraz. Böyle devam edersen şeker ağaya geçeceksin.
Sen çok olmaya başladın artık.
Ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Ne oluyor burada? Ne bakıyorsunuz? Ayırsanıza!
Allah Allah! Bırak! Bırak kızım, bırak! Ya bırak!
Götürün şunları, akşama kadar bir yere kapatın. Yemek de yok.
Kedi köpek gibi oldular iyice. Bunları aynı odaya tıkalım. Birbirlerini yesinler.
Billahi iyi akıl ettin.
Olur mu öyle şey? Ne diyorsam onu yapın. Hadise istemiyorum.
Tut ha!
Çekil. Şu hale bak.
Sümbül Ağa. İbrahim Paşa geldi diyorlar.
Geldi Nigar Hatun'um. Lakin hünkârımızla görüşüp çıktılar. Yarından evvel gelmezler.
Ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Böyle. <laughs> Böyle.